Oo, karşım ne haber?
İyiyim kardeş, senden ne haber?
Ne olsun, gece mi yarışıyoruz bugün?
Vallahi kanki niye gece oldu ya? Haritayı beyaz seçtik. Güneşli seçtik.
Allah Allah. Bilemedim. Bilemedim.
Kanki bende G T R otuz dört var, görüyor musun?
Kanka ben Corvette aldım kendime.
Abo.
Lap bir diyor. Haydi bakalım.
Hadi bakalım kardeş.
Kardeş neymiş bu olay?
Oo, arabam benimkinden hızlı he.
Ya. Hadi canım.
He, baksana geçtin beni. Aha oğlum geçtin beni.
A Alıyorsun rüzgarımı Fuat abi.
Evet şu an aldık rüzgarını. Önüne bak. Önüne bak.
Abo.
Ben kaza yaptı.
Az kalsın. Abo. Oğlum bu ne?
Oğlum. Ben kaza yaptım senin yüzünden ya.
Ya.
Vallahi.
Kanka çok karanlık harita ama olsun.
Uh.
Hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Kanki gündüz seçtim, noon seçtim. Night değildim hep. Aha.
Vereyim benim arabayı.
Ha. Yok.
Bakayım sen.
Vurma, vurma.
Aa, bunda şey var. Tamam. Vurmuyorum. Haydi bakayım. <laughs>
Bu arabanın lastiklerinden emin değilim, patlıyor da olabilir yani.
Oğlum bu ne? Oy!
Uy.
Mük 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 mük.
Abi o yanlış uçtuk, yanlış uçtuk. Ben ben nane yemedim.
Aa ben
Oy.
Abi ben uçamadım.
Yola öyle bir yola öyle bir oturdum ki kardeş.
Ya çok güzel oturdun ya. Ben oturamadım biraderim.
Vallahi. Oğlum benim araba da iyiymiş he bu. Hey, bu arabayı bildim bildim bildim.
Ne oldu?
Kanka ben bunu yarıştan kazandıydım.
Abi ben ben nasıl geçeceğim burayı ya? Çok terste kaldım.
Hadi hadi gelirsin.
Şey mi yapsam acaba?
Ney?
Aşağı atlayıp, aa yok, atlayamam.
İngoş.
<laughs> Yine başımı.
Sana özel bir tane filigan attım. Gördün mü?
Oğlum beni haritanın ta en başına attı bu ya.
Yo yo bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Nasıl en başına?
Ha, tamam tamam. Dur bakayım, dur bakayım.
Havaya fişek. Tam önünde havaya fişek patladı değil mi?
Abi. Abi benim araba oturmadı ki ya.
Oğlum yavaş geleceksin işte oradan. Allah Allah bismillah.
Nasıl yavaş geleyim? Abi burası ne saçma bir şey.
Saçma değil oğlum, ben abin tekte geçti.
Ya araba şimdi takla atıyor, tamam mı? Bak şimdi. Tabii hiçbir şey yapmıyorum.
Kanki yavaşlı geleceksin işte.
Neyle?
Yavaşlı geleceksin, arabayı düz tutmaya çalışacaksın.
Ha. Yok kanka, kontrolle şeyle shiftle oynayacakmışız ya. Tamam gel, geldim gel tamam.
Tamam geldin mi? Tamam geldim ben de.
Kontrol ve shift kanka.
Aa, senin yaptığın alçaklıktır, terbiyesizliktir, haysiyetsizliktir, onursuz nursuzluktur.
Ne oldu? Oy, bu ne?
Ben kaza yaptım baba.
Ne oldu? Neredesin?
Rüzgar gülüne çarptım.
<laughs> Çok iyi lan rüzgar gülleri.
Allah'ım. Ya nereye iyi kardeş, ben hep çarpıyorum.
Neredesin?
Bekle beni.
Bekliyorum, gel, gördüm seni.
Ben de sana sıktım biraz. Olur öyle şeyler ama.
Değil mi?
Olur olur gel. Benim last Benim lastiğimi patlattın yo.
Hadi devam et. Yo. Normal devam ediyorum işte yarışa.
Haydi bakayım. O
Neyse hadi beklemen hatırına bir iki dakika avans vereyim.
Hadi canım.
Hadi biri... Allah bismillah, Allah bismillah, bismillah, bismillah.
Ne avans oğlum? Seni sabahtan beri bekliyorum yetiş diye be.
Ne?
Aa, ne güzelmiş lan bu parkur.
Oğlum harbiden. Bu arada harita kendisi gece yapmış çünkü bak görüyor musun, ateşler falan sadece gece belli oluyor oyunda.
Alevli malevli. Ha, doğru doğru.
Anladın, anladın ya.
Ya.
Belki kapasiten yetmez söyleyeyim dedim.
Ama işte senin kapasiten yetiyorsa benimki halbel yeter.
Ya konuşma kardeş.
Farını patlattım ya. Var mı böyle bir şey?
Ben diyor farım niye söndü?
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu olacak olmadı, Allah kahretsin.
Olmaz ana. Olmaz Anadolu çocuğu. Sen bizi mi kandırıyorsun? Bize mi iş koyuyorsun biraderim?
Allah kahretsin gene.
<laughs> Bana bakacağına önüne bak.
<laughs> Oğlum benim iki stopumu niye patlattın?
<laughs> Hey gidi yavrum. <laughs> Hey yavrum hey. Hey gidi hey hey.
Hey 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 hey.
Hey buradan nereye?
Ya sağdan gideceksin ya soldan gideceksin kardeş. Onu da mı biz söyleyek yani baba?
E diğer checkpoint nerede?
Nerede bıraktıysan oradadır.
Nasıl ya?
Aha. Geldiğimiz yerdeymiş, ben geçtim aldım.
Burası mı? Ben geride checkpoint bırakmış olabilir miyim?
Hayır burada. Boom! Allah kahretsin, kendi kendime kendi kendime rezil oldum.
Oy! <laughs> Oğlum benim araba benim araba hala gidiyormuş.
Geliyorum bekle baba.
Ben de diyorum ne oldu?
Harbi mi?
<laughs> Vallahi.
Öldüm mü sandın?
Evet. Öldüm sandım.
<laughs> Aha ikinci tura geçtik.
Haydi bismillah.
Haydi eller havaya, alkışlar tüm dünyaya.
Oğlum sen o dandik arabayla nasıl yetişiyorsun bana? Ben ona bir şey yapamadım.
Dandik araba dediğin G T R R otuz dört kardeş.
Ama bence de dandik yani. Yine de dandik.
Dandik dediğin araba full modifikasyonlu.
Vallahi bilemem ben modifiye modifiye.
Modifiye modifiye.
Araba gidiyor mu gitmiyor mu ona bakarım ben müdür.
Gidiyor mu? Gidiyor. Çünkü bak bakayım arkanda kim var.
Gidiyorsa sorun yok. Ne çabuk geldin lan hileci.
<laughs> Allah'ım aşağı atacaktım. Soplarımı patlatma, çok güzel duruyor, yapma.
<laughs> Ah!
Aa, geldik senin geçemediğin yere.
Benim en gıcık oldum.
Ne yapıyorsun oğlum? Ters niye duruyorsun?
Dur dur. Sakin. Goodbye.
Allah kahretsin, bu sefer de gidiyordu.
Düştü mü?
Evet.
Vay şapşik vay.
Ama düz oturmadı.
Vay seni inek Şaban.
Vay seni vay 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 da. Vay seni vay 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 da.
Haydi.
Sen neredesin?
Abo. Vallahi kanka bekliyorum oğlum işte buradayım.
Beklemiyorsun değil mi beni?
Neredesin? Göremiyorum seni.
Annem bayağı bekliyorum. Map'in öbür tarafına geçmiş bekliyorum diyor ya.
Hayır be oğlum, bekliyorum ya cidden. Gel yemin ederim bak.
Yemin et.
Ama sen neredesin oğlum? Bekle bekle ağaç oldum burada.
Bekliyorum dedi. Gazı köklüyor, dönüyor, viraj dönüyor.
<laughs> Burayı geçemiyorum.
Neyse kardeş, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı.
Burası burası leş yer kanka. O yüzden.
Sıkı- sıkıntı yok baba.
Tamamen seni düşündüğümden baba.
Sıkıntı yok baba. Geliyorum ha.
Gel gel, bekliyorum seni burada. Daha ne istiyorsun, gel. Bas gel işte, gel.
Bakalım ondan sonra yarışta kim kimi bekler.
Kanka bekliyorum işte, daha ne yapayım senin için yani. Saçlarımı ağarttım.
Aynen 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 aynen.
Şuraya bomba koyayım da bir üstüne bastı patlatayım C dört.
Aynen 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 aynen. Babaannemin de bıyığı olsaydı dedem olurdu zaten.
<laughs> Ay lan ne komik adamsın ya.
<laughs>
Neredesin oğlum?
Sen kendini geçtiğini falan sanıyorsun değil mi?
Oğlum ben seni niye göremiyorum bu arada?
He?
Sen neredesin bu arada?
Ecelin, o- ecelin olacağım çünkü. Sen bas gaza kardeş.
<laughs>
Ben senin ecelin olup geliyorum. Tamam.
Boş.
Boyt göreceğim birazdan.
Vay çakal ateş ediyor. Bak görüyor musunuz?
Ay, görmüyorum seni. Hala haritadan görüyorum.
Nasıl haritada görüyorsun? Arkamdasın işte. Ben seni görüyorum.
Sen beni görüyor olabilirsin. Ama birazdan ecelin olarak geleceğim yanına.
Ha, oyun bitti, sen daha geleceksin öyle mi? <laughs>
Bittim mi? Aramızda yirmi beş saniyeden sekiz saniyeye düşürdüm hesapla.
Ya sen bir kaza yaparsın şimdi karşım. Bu maçı sana veremem kanka, para lazım.
Göreceğiz kardeş. Bunu bana veremen mi?
<laughs>
Şu önümdeki giden yabik sen misin acaba?
Evet.
Bakalım yedi saniyeye düşmüş. Allah Allah.
yedi saniye mi? Ya artık canım.
Bak kanka Z'ye bas bak.
Abart. Yok kanka, Z'ye basarsam çarparım düşerim ben. Bu maçı sana yedirtmeyeceğim kardeşim, yanlış anlama.
Sen bilirsin. beş saniyeye düştü. Kardeş.
<laughs> Gelirim baba.
Geliyorum ha.
Bu maçı size yedirtmeyeceğim.
Göreceğiz ağam.
Töreyi, töreyi gerçekleştireceğim. Evet. Şuradan da geçelim. Ha, ben en gıcık. Bak çakala bak bak. Keşke. Seni minik keşkül seni. <laughs> Ateş ediyor.
Diyorsun.
Ateş ediyor baya.
Diyorsun.
Bana ateş ediyor.
Diyorsun.
Kesin sen burada düşersin.
Kim diyor?
Ben. <laughs> Haydi bakayım.
Devam et kardeş sen yoluna.
Haydi.
Sen yoluna devam et kardeş.
Sen yoluna, ben yoluma. Ne ben ararım ne sen ara.
Aynen kardeş.
Oy rüzgar gülü.
Ankara yaşlısın ha.
Rüzgar gülü. Vallahi rüzgar gülü az kalsın işim bitiyordu ha. Bak çakal seni. Sen...
Sen bu Ankara yaşlısın kardeş.
<laughs>
Herkes bedelini öder.
Oha! Oğlum sen nasıl bir hilecisin?
Kralın gider.
Sen nasıl geldin lan?
Abin varken sana ne oluyor? Sen konuşma son ver.
<laughs> Abi hileci ya. Hayatımda gördüğüm en hileci adamsın ha.
Konuşacak mı bir daha? Özür mü dileyeceksin?
Hayır. Hayır niye özür dileyim oğlum, sen hile yapıyorsun. Bas bariz ortada her şey.
He?
Sen hilecisin.
Bu yarışı bana birinci yapmayacak mıydın lan? He?
Vay çakal bir de bomba atıyor. <laughs> Ama sen...
He? Kim birinci? <laughs>
Ama... Abi hile yapıyorsun sen ya.
He?
Vallahi hile yapıyorsun ya.
Sen bu maçı birinci yapmayacaktın değil mi kardeş? Gaza basmıyorum bak sırf senin için. Bitir. Yarışı kazandırtma bana. Bas gaza.
Bomba mı attın sen bana?
Hayır. Arkadaşlar nasıl gaza gelmiş tipe bir bakın ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim.
Oğlum senin lastiğin niye patlamıyor?
Bu araba kastım çünkü.
Ya bırak Allah. Oğlum sen niye bunu kullanıyorsun?
<laughs>
Bende niye yok bomba ya? Daha önce ben bomba kullanabiliyordum.
Almıyorsun almıyorsun. Oyunun ilk başlarken hani bir yer çıkıyor ya bizde.
Ee?
Arkadaşlar onu görmüyor da orada kanka şey yazıyor. Bombs yazıyor. O bombs'ları alman gerekiyor.
Hadi lan.
Aha.
Üçkağıtçı seni. Ne yaptın? Lastiği mi patlattın sen benim?
Evet. Yo. Yo.
Lastiği mi patlatmışsın?
Devam et. Sen arabayı mı değiştirdin? Allah kahretmesin, boş arabaya çarptı senin yüzünden.
Evet.
Kanki sağdaki duran arabalardan birini alsaydın ya sen de.
Nerede? Göremedim ben. Duran araba mı vardı?
Aha. Evet. Aşağıda görmüyor musun? Farları yanıyordu.
Hadi canım.
Aha. Yarışı salayım mı, salmayayım mı?
Neredesin sen? Göremiyorum ki ben seni.
Yarışı bitireceğim şimdi. Stoplarımı patlatmasaydım görürdün.
Hayır abi patlatma ya. Neyi patlatıyorsun ya? Hay Allah'ım yarabbim ya.
He? Birinci olsam mı olmasam mı ki?
Dur. Hayır abi dur ya. Ya dur ya dur ya dur ya.
<laughs>
Yeni ikinci olduk. Böyle bir şey olamaz arkadaş.
Ya hileyle de olsa birinci olur abi.
Hı, neyse. Yine hile yaptı arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürük.
Konuşma konuşma. Hadi bay bay.
Hadi bakalım. Hadi bay bay.